Rabia Nur'a teşekkür ediyoruz. Şimdi kıymetli şairimiz Kâmil Çakır'ın kızı Semagül Hanım'ı babacığı için yazdığı o güzel ve anlamlı şiirini seslendirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Sözlerime selamların ve kelamların en güzeliyle başlamak istiyorum. Babam da böyle öğretmişti bana. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Bismillahirrahmanirrahim. Bu geceyi organize ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Babam için de her birinizin duaları, fatihaları çok kıymetliydi. Ee, öncelikle teşekkürümü etmek istiyorum dediğim gibi. Sonrasında e, şiirimi okumadan önce aslında şiir de değil, sadece kelimeler. Şiirimin adı da şiir olmayı bekleyen kelimelerim. Çünkü e, şuna inanmıştım yazarken bunları, babama okuduğumda e, şiir olacağına inanmıştım. Ben e, hiçbir zaman bu şiiri tamamlayamadım babamın yanında. Çünkü başladığımda okumaya biz e, ağlayarak, karşılıklı ağlayarak e, bitirirdik e, vaktimizi. Tamam kızım şimdi e, okuma derdi babam bana, sonra devam edersin derdi. E, babam bil, belki biliyor, biliyorsunuzdur, hatta bir şiir kitabı da e, akrostiş şiirlerden oluşuyor. Hatta vefat eden sevdiklerinin ardından da akrostiş şiir yazardı, e, paylaşırdı. E, aramızda konuştuğumuzda ailecek e, abim demişti ki babama, baba sen herkese e, yazıyorsun bu şekilde akrostiş ama senden sonra kimse sana yazamayacak deyip böyle latife yapardı. Hatta sağ olsun abim de babamın kendi e, cümlelerinden, şiirlerinden alınmış cümlelerden ona bir akrostiş yazmıştı. Babam da onaylamıştı, güzel oldu demişti. Onun üzerine ben tekrar ona yazdığım şiiri e, okuduğumda kuzum demişti, yine gö- yine nemlendi gözlerim demişti. Bitiremiyorduk dediğim gibi. Ama şunu söylemek istiyorum, belki e, bizler için de bir aydınlatıcı bir düşünce olur kanaatindeyim. E, babamdan önce, babamdan tam iki ay önce benim dayım da vefat etti. E, babam vefat ettiğinde şunu hep söyledim. Eğer babam bilseydi ki dayımdan iki ay sonra kendisi vefat edecek, dayım için bir damla gözyaşı dökemezdi. Çünkü kendisi için telaşeye kapılırdı. Ama bizler de biliyoruz ve bilmeliyiz ki biz Bizim de sadece iki ayımız var. Yani daha fazlası değil. Allah e, bir gün veya birden bir günden biraz daha fazlası şeklinde e, dünya hayatından bahsedeceğimizi söylüyor bize. E, bu bir farkındalık oluştursun diye düşünüyorum. E, Allah ondan razı olsun. E, iyi ki onun gibi bir babaya sahip oldum. İnşallah e, onun sadaka-i cariyesi olarak devam ettirebiliriz hayatlarımızı. Allah razı olsun. Şimdi e, bugün için düşünerek gelmemiştim. Buradayken aklıma geldi. Telefondan okuyacağım. Kusura bakmayın o yüzden. Ee, başlamadan önce de şeyi de söylemek istiyorum. Böyle karşılıklı okurduk babamla. Ee, babamla bir gün dışarıda böyle bir kafeye gitmiştik. Babam demişti ki bana, kızım işte ben elli yaşında adamım, beni getirdiğin yere bak, böyle yapmıştı bana. Oturmuştuk karşılıklı. Bana bakarak şiir yazmıştı. Ee, demişti ki, ömür kısa yol uzun ağlama, birazcık gül. Gülüşünle açacak lale, menekşe, sümbül. Artık devir değişti, bülbüle ağlayan gül, gül bülbüle yar olsun, bana hicran semagül. Sonra aradan biraz daha e, zaman geçti. Bana şiir yazmaya çalışıyordu. Biraz böyle çekiniyordum. Anlatacağım, hepsi şiirde var zaten. Şiir olmayı bekleyen kelimelerim de var. Ee, sonra ekledi buna, dedi ki, gözünden sakladığım inci mercan tanesi, yücelerin muştusu, taçların şahanesi, her damla gözyaşının esrarlı bahanesi, gülşenin en nadide gülü açan Semagül demişti. Sağ olsun, Allah ondan razı olsun. Şimdi e, izninizle başlıyorum ben de şiirime. Bir gemiden yazıyorum sana. Kelimelerim denizim olmuş da ben yelken açmışım okyanusa. Her yazdığını okutuyorsun bana ve ben yeniden başlıyorum konuşmaya. Yazdıklarını ilk okuyan, yazdıklarını ilk sana okumak, okutmak ister. İlk okuyanım, bu şiir sana. Sen bana şiir yazarken ne zorlanmıştın? Çünkü onu da ilk okuyan ben olacaktım. Redaktörün beğenmeyebilirdi bugüne kadar hepsini beğenmiş olsa dahi. Oysa senin tek kelimen dahi şiirdi. Bu kelimelerse sana okununca şiir olacak. Dinle kelimeleri baba. Masallar anlatırdın. Prensesi hep bendim masallarının. Ne maceralar yaşardık da bir türlü uyutamazdın. Elim kanadığında hiç bakamazdım. Gelir ve sana sızlanırdım. Sendin benim yara bandım. Eskilere merakım seninle başladı. Çatı katını beraber doldurduk anılarla. Ben hep o manzaradan baktım hayata. Eski halini de hatırladım arada ve anladım. Bazı yerler zamanla cennet olurmuş insana.
Aldığımız her arabanın en önemli özelliğiydi bizi köye götürebilmesi. Çok araba değiştirirdin ve ben her arabaya çok bağlanırdım. Çocuk aklım unuturdu yakın zamanda gideceğini. Sattığımız arabaların da peşinden az ağlamadım. Her seferinde zor da olsa yeniden sevebilmeyi öğrendim. Sen iyi misin onu söyle sözün merhem gibiydi. Kapatırdı tüm hataları. İlk hatalarımı senin yanında yaptım. İlk yaramazlıklarım, ilklerim oldun ve ben sensiz olan tüm ilklerimi hep sana anlatarak tamamladım. Güzel bir günün sonu hep sana anlatma heyecanıyla biterdi. Kimileri anlamazdı. Bu kız ne anlatırdı bu kadar bitmek bilmeyen? Anlatsın ama bakın ne güzel konuşuyor diyen sendin o sözlerin ardından. Nisan yağmurlarını seninle yaşadım. Seninle her yağmur Nisan'ı getirdi bana. Usul usul yağardı yağmur ve usul usul yürürdük seninle. Babam ne iş yapıyor sorusuna hep hazırlanırdım. Aynı anda birkaç meslek sayamıyordum. Ben de her yaşımda birini seçiyordum. Her yaşımda farklı cevap vermek hoşuma gidiyordu. İş adamı, emlakçı, siyasetçi, müteahhit, öğretmen. Bir zaman imamlık da yapmış babam. Her cevabında farklı bir soru ekleniyordu ve bu soruları soran gözler hoşuma gitmiyordu. Babam yazar demeye başladığımda karşımdakilerin gözleri gülmeye başladı. Ve cevabımın ardından gelen her yeni soru yüzümü gülümsetti benim. Kitaplarını anlattım insanlara. Benim ilk mesleğim senin yazarlığınla başladı. Kitaplarının her ayrıntısına beraber karar veriyorduk. Artık benim de bir mesleğim vardı. Senin kitaplarının kapak fotoğrafçısı olmuştum ve bu bana öyle iyi gelmişti ki. Her kareme bir kitap düşsün istedim. Sen de bana Gülsema'yı armağan ettin. Doğum günümde elime verdin. Kapağındaki fotoğrafsa benim çektiğim. Her yaşadığımıza bir fıkram var anlatacak. Senin yanında herkes gülümsüyor. Sen bunca şeyi nasıl aklında tutuyorsun baba? Ben anlatınca da güler sanıyordum insanlar. Aynı senin cümlelerinle anlattım ama senin gibi anlamamışım da insanlar seninki kadar gülmediler anlattıklarıma. İstanbul sevgin ve köye hasretin. Sen anlattın, ben de sevdim. Sense hep hasrettin. Senin sevginle dindi benim hasretlerim. Eski bir radyo, yeni bir radyo, daktilo, gramofon. Ne mutlu etti bizi değil mi ama? Fırtınalı bir akşamdan yazıyorum sana. Notalarım olmadan uçmaya çalışır gibi çırpıyorum kanatlarımı. Kanatlarımın her bir noktası acıyor sen böyle baktığında.
Salıncakta sallanır gibi uçtuğumu hayal etsem ne olurdu baba? Salıncakta sallanmayı, sallanmaktan keyif almayı sen öğretiyorsun bana. Ağlamayacağıma söz verirsem alacağın topum ne renkti sahi? Ya ağlarsam sözünden sonra ağladım ama sen yine de o topu aldın bana. Sesini duymak için aramıştım çünkü bunalmıştım ve sesin iyi gelecekti bana. Sen o gün anladın, sen anladığında ağlamaya başladım. Sen konuştun, dindi yaşı bulutların. Sana her şeyi anlattım. Bazı zamanlar dinler ve giderdin yanımdan. Bilmezdim gözlerinin yaşını saklardın. Guguk Nine'yi de beraber ağlamıştık, hatırlar mısın? Sen hep çok duygusalmışsın ama ben bunu dedem öldüğünde anladım. Bir limandan yazıyorum sana. İlk adımlarımda gölgemden dahi korkarken böyle korkusuz olmayı, kimseye eyvallah etmemeyi senden öğrendim. Sendin benim kahramanım. Çünkü bilirdim gölgemden kaçarken düşsem de yere, sen hep arkamdaydın ve beni koruyacaktın. Şimdi ise insanlar korkutuyor beni baba. Sen hep böyle dur benim arkamda. Öyle çok ki anılarımız yazmakla bitmeyecek. Öyle çok ki tebessümlerimiz, öyle çok ki yağmurlar, öyle çok ki sevgim, öyle çok ki sevgin bir ömür yetmeyecek. Çok teşekkür ediyorum. Katılımlarınız ve güzel dualarınız için e, tekrar tekrar teşekkür ediyorum ve aklınıza geldikçe babama, babacığıma Fatiha okumayı da ihmal etmemenizi e, rica ediyorum sizlerden. Hayırlı akşamlar, selametle kalın.